Merhaba arkadaşlar, Rüya ile Sağlıklı Yaşam kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere cildi nemlendiren, cildi besleyen salatalık maskesi hazırlayacağım. Artan su ile de buz küpleri. Hazırladığım salatalık maskesi tüm cilt tiplerine uygundur ve hiçbir sakıncası yoktur. Öncelikle bir tane salatalığı rendeleyelim. Ben hazırladım burada. Şimdi bunu süzeceğiz. Ben tülbentle süzüyorum arkadaşlar. Siz istiyorsanız süzgeçle de süzebilirsiniz. Posasını atmayacağım ben. Çünkü bundan peeling yapacağız. Posasına 1,5 tatlı kaşığı pirinç unu ekledim. Bana şimdi salatalık suyundan 2 yemek kaşığı lazım. İçine 1 çay kaşığı zeytinyağı ekliyorum. Siz dilerseniz bunu içine bal da ekleyebilirsiniz. Fakat bala alerjisi olanlar kullanmasın lütfen. Bu maskeyi pamuk yardımıyla yüzümüze süreceğiz. Şimdi ben önce peelingimin nasıl uygulandığını göstereyim. Önce cildimizi bir güzel temizleyelim. Pirinç unu ve salatalık. Bir dakika boyunca yumuşak hareketlerle yüzümüze peeling uygulayalım. Sonra bunu yıkayalım. Peelingimden sonra pamuk yardımıyla maskeyi uygulayacağım. Pamuk yardımıyla dediğimiz gibi güzelce nazik hareketlerle bunu yüzümüze sürelim. Bu maske yüzümüzde 30-40 dakika beklemesi lazım. 30-40 dakika sonra bunu yıkayalım ve buz küpleriyle masaj yapalım. Benim daha önce hazırladığım buz küplerim var. Elimi yıkadıktan sonra buz küplüğüyle bitene kadar buz küpü masaj yapıyoruz. Bunu peçeteyle kurulayalım. Cildinizde 1 saat 2 saat kalabilir. Hiçbir sakıncası yoktur. Peçeteyle kurulayalım ve böyle cildimizde bırakalım bunu. Artan suyumuzu buz küplerimize koyacağız. Benim böyle bir kalıbım var. Ne kadar suyunuz artıyorsa bunu böyle buz küplerine kullanıp buzdolabında dondurabilirsiniz. İstediğinizde hazır oluyor. Her zamanki gibi kullanmadan önce alerji testini yapmayı unutmayalım. Çenenizin alt kısmına sürüp 10 dakika bekleyelim. Alerjiniz yoksa bunu gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Bugünlük bu kadar. Beğenmeyi ve hala abone değilseniz abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.